Arkadaşlar, ben Eray ve bugün W W E iki K on dört oynuyoruz. Birinci bölüm. Ben Kofi Kingston olacağım. Dean Ambrose'a karşı bir zaten düşmanlığı varmış oyunda. Ben de onunla oynayayım dedim. Direkt başlayalım. Kamera birazcık bu bölümü kalitesiz, diğer bölümlerde düzelteceğim. Bugün yanlış oldu. İlk olarak maçlara bakalım. Biz Santino Marella'ymışız. Ay, Santino Marella bu hafta. Biraz Zack Ryder Tensai. Tensai kazandı. Tensai maçı kazanan. Şimdi Ecli Leyla. Ecli kazandı. Kofi Kingston'u yapacağız. Sonra artık Triple H olsun, şey var. Başlayalım. Girişleri kapatayım yoksa video uzun sürer. Kısa tutmaya çalışacağım maçı, söyleyeyim. Kamera çünkü çok şey oluyor. Çok kalitesiz şu anda kamerayı görüyorum da hmm, yeri kötü. Yoksa güzel. O Dean Ambrose'a Kofi Kingston. Yo. Ma şey çünkü. Doğru ya. Tamamdır. Çünkü düşmanız biz. Ve düşmanımız Dean Ambrose. Normal Santino Marella şey düşmanlarımızdan, listedeki düşmanlarımızdan. Bir taunt'umuzu yapalım. Taunt'la finisher topluyoruz. Normal hamlelerde de geliyor ama onda daha kolay. Bir hamle daha yapalım. Şu anda one on one oynuyoruz, yani kural var. Extreme Rules'da kural olmaz. O. O Santino Marella. Bu arada Legend'da oynadığım için biraz zor. Reverse animasyonu çok olabilir. O bu sefer vurabildik.
Competitors is looking for the slightest hint of weakness in the other. And that's a stiff kick. He gets out of trouble there.
Universe modu bu arada bu. Universe mod. Raw oynayacağım tek. Bir de Pay-per-view'ları oynayacağım. Pay-per-view'larla Raw tek var. Kapattım diğerlerini. Maçı hemen bitirmeye çalışacağım. Böyle çok güzel bir şey yapmayacağım.
Do here, King. What he needs to do is pick up speed to dictate the rest of
O Santino Marella coşturdu. Comeback. Tabii ki de comeback'imizi yapacağız.
He's trying to fight back here. Can he do it?
O yaptık. Comeback'ten sonra bu arada signature geliyor. Bu yüzden çok işime yarıyor. Bu arada ben normalde oyunu oynuyorum. Bu başka bir profilde oynadığım için beni oyuna yeni başlamış gibi görüyor.
Look at those eyes.
Bum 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 yaptık. Şimdi Trouble in the Paradise yapacağız. Oo, Dean Ambrose maça bulaşacak galiba. Bir şey geldi. O bizi öldürdü.
We've been graced by a very special guest here at ringside.
Hemen yapmamız gerekiyor yoksa finish'imiz... O şey yaptık.
Match plays out.
Onun ismini hatırlayamadım.
He could pin his opponent right here.
One, two. Hayır, olmadı.
Was so close to getting
Bir finisher daha harcayacak bize. Onun yukarıdan hareketini bilmiyorum ama şekilli bir şeydir. Yok. Yok, evet şekilli bir şey. Normalde superplex yapıyorlar. Bu onu seçmiş. Yani normalde de bunu yapıyoruz zaten.
And that won't put away Santino.
Bu. Kırmızı olduğu için yaptım bu arada. Oo, reverse. Sen hala yaşıyor muydun Santino Marella?
Down. It's a dog eat dog world, and Santino's wearing new.
Bu arada ben SmackDown'u takip etmiyorum. Tek Raw'u takip ediyorum. Ama şu anda okullar olduğu için az video geliyor ve az izleyebiliyorum.
Two.
Oo.
Down.
Hayır. Hayır ya. Benim hatam. İlk maçımız böyle. Santino Marella'ya karşı bir hatayla kaybettim. Zaten beş dakika olmuş. Bu videoluk bu kadar. Bir bakalım diğer maçlar ne oldu diye ilk. Of, çok güzel de gidiyorduk.
Here is your winner, Santino Marella.
Bir şey olmayacak gibi.
Emotional victory here tonight.
İyi ki Trouble in the Paradise yapmamışız. Yok galiba Trouble in... Hareketlerin ismini unuttum. Evet, Trouble in the Paradise yapmadık. Trouble in the Paradise. Extreme Rules ilk pay-per-view'imizin pay-per-view'imizin adı R-Truth Triple H. R-Truth kazandı. John Cena, Dolph Ziggler. John Cena normal. R-Truth A J Lee. Oo.
Dean Ambrose, Kofi Kingston. Ha, bizi şey yüzünden yenildik sayılıyoruz. Dean Ambrose. Diğer haftada Zack Ryder, Brock Lesnar, Santino Marella, David Otunga, Dean Ambrose, Kofi Kingston, Arthur Triple H, John Cena, Roman Reigns maçı var. Görüşmek üzere. Bay bay.